Her gün milyonlarca insanın bir parçası olduğu, dışarıdan bakınca oldukça kaotik görünen bir sistem düşünün. İşte o sistemin içinde aslında kusursuz işleyen bir matematik var. Ve bu, hepimizi etkileyen ama çok azımızın anladığı bir kumarın ta kendisi. Belki de bu durumu bizzat yaşamışsınızdır. Biletiniz elinizde, tüm planınızı yapmışsınız, kapıya geliyorsunuz ve uçağa binemiyorsunuz. O anki o şaşkınlık, o öfke, İnsan kendine soruyor, bu nasıl mümkün olabilir? Eğer bu başınıza geldiyse bilin ki yalnız değilsiniz. Her yıl sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde sizin gibi tam elli bin yolcu, evet elli bin kişi parası ödenmiş biletlerine rağmen uçağın kapısından geri çevriliyor. Ve emin olun bu bir tesadüf falan değil, tamamen bilinçli bir sistemin sonucu. Peki ama nasıl bir sistem bu? Gelin şimdi bu duruma biraz daha geniş bir açıdan bakalım çünkü bu yaşadığımız hayal kırıklığı aslında hayatımızın birçok alanında karşımıza çıkan çok tanıdık bir his. Düşünsenize, doktor randevunuz var ama saatlerce bekliyorsunuz. Ya da rezervasyon yaptığınız otele gidiyorsunuz ve maalesef yerimiz yok cevabını alıyorsunuz. Veya işte o biletinizle kapıda kaldığınız uçuş. Bütün bu can sıkıcı anlar aslında aynı stratejinin farklı yüzleri. Sakın bunların birer hata veya bir aksaklık olduğunu düşünmeyin. Hayır, tam tersi. Bütün bunlar kârı en üst seviyeye çıkarmak için tasarlanmış, son derece ince hesaplanmış bir iş stratejisinin kusursuz parçaları. Peki bu strateji tam olarak nasıl işliyor? Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım ve şirketlerin oynadığı bu gizli kumarın arkasındaki mantığı birlikte çözelim. Her şeyin temelindeki sorun aslında tek bir kelimede gizli. Gelmeyenler. Yani rezervasyon yapıp, randevu alıp ama asla ortaya çıkmayan müşteriler. Şirketler için bu ne demek? Boş bir koltuk, boş bir oda ve en önemlisi kaybedilmiş gelir demek. İşte şirketler tam da bu noktada bir ikilemle karşı karşıya kalıyor. Ya güvenli yolu seçecekler, yani kapasite kadar satış yapıp bazı koltukların boş kalacağını, dolayısıyla para kaybedeceklerini en baştan kabul edecekler ya da risk alacaklar. Kapasiteden fazla bilet satıp uçağı son koltuğuna kadar doldurmayı deneyecekler. Ama tabii bu riskli yolun sonunda da öfkeli müşteriler ve ağır cezalar var. Peki şirketler bu kumarı nasıl kazanıyor? İşte şimdi bu karmaşık gibi görünen sürecin arkasındaki şaşırtıcı derecede basit matematiği adım adım inceleyerek bu sorunun cevabını bulalım. Her şeyi daha net anlamak için gelin basit ama gerçekçi bir senaryo üzerinden gidelim. Gözünüzde yüz seksen koltuklu standart bir yolcu uçağı canlandırın. Şimdi size çok ilginç bir veri vereceğim. Yıllardır toplanan istatistikler gösteriyor ki ortalama olarak bilet alan her bir yolcunun o uçuşa gerçekten gelme olasılığı yüzde doksan. Yani her on kişiden biri uçağa gelmiyor.
Peki bu yüzde doksanlık olasılığın finansal sonucu ne? Şu: eğer havayolu şirketi hiç risk almayıp tamı tamına yüz seksen bilet satarsa, istatistiksel olarak o uçağın on sekiz koltuğunun boş kalacağını, yani potansiyel bir gelirin havaya uçacağını en başından biliyor. İşte bu tablo oynanan kumarın büyüklüğünü çok net gösteriyor. Bakın, güvenli satış senaryosunda kırk beş bin dolar garanti. Ama diyelim ki risk alıp on beş bilet fazla sattılar, en iyi senaryoda, yani şansları yaver giderse karları neredeyse kırk dokuz bin dolara çıkıyor. Ama ya herkes gelirse? İşte o zaman hem ceza ödüyorlar hem de gelirleri otuz altı bin yedi yüz elli dolara düşüyor, yani garantiden bile aza. İşte bütün işin sırrı da tam olarak burada. Karar en iyi ya da en kötü sonuca göre değil, bu senaryoların her birinin gerçekleşme ihtimaline göre veriliyor. Ve bu özel senaryo için yapılan istatistiksel analizler o sihirli sayıyı ortaya çıkarıyor, yüz doksan sekiz. Bu en yüksek beklenen kârı getiren bilet sayısı. Bu hesaplamanın en çarpıcı sonucu da bu. Sadece tek bir uçuştan elde edilen yaklaşık dört bin dolarlık ek kâr. Şimdi bir an durun ve bunu her gün yapılan milyonlarca uçuşla çarpın. İşte o zaman bu stratejinin neden vazgeçilmez olduğunu anlıyorsunuz. Evet, mantık basit ve rakamlar gerçekten çok ikna edici. Kâr ortada. Ama bu denklemin bir de insani boyutu var, değil mi? Şimdi bu sistemin bizi karşı karşıya bıraktığı felsefi ve etik sorulara bakalım. Bu sorgulamaya basit bir soruyla başlayalım. Bir yolcunun uçağa kesinlikle, yani yüzde yüz gelmeyeceğini bilseniz, o boş kalacak koltuğu başkasına satmak sizce yanlış mı? Cevap kolay gibi duruyor, değil mi? Sonuçta boşa gidecek bir kaynağı değerlendirmiş olursunuz. Peki ya o yolcunun gelmeyeceğinden sadece yüzde doksan beş emin olsaydınız? İşte şimdi işin içine bir belirsizlik giriyor. Artık küçük de olsa birini mağdur etme ihtimaliniz var. Peki ya bu oran yüzde yetmiş beşe düşerse? Kâr etme arzusuyla bir başkasının hakkını ihlal etme riski arasındaki o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor? İşte bütün bu analizin bizi getirdiği temel soru da bu. Pratik olanı, yani mantıklı olanı, etik olmayandan ayıran sihirli bir sayı, bir yüzde var mıdır? Sonuç olarak şunu unutmamamız gerekiyor. İçinde yaşadığımız bu verimli sistem, bizim gibi bireylerin yaşayacağı hayal kırıklığını önceden hesaplayan ve bunu kabul edilebilir bir maliyet olarak gören bir yapı üzerine kurulu. Ve son olarak bu can alıcı soruyu size bırakıyorum. Tamamen matematiksel olasılıklara dayanan bir sistem, hata yaptığında, yani o küçük ihtimal gerçekleştiğinde bu hatanın bedelini sistemin kendisi mi yoksa o gün şanssız olan birey mi ödemelidir?